İmplant tedavisinden sonra ağız ve diş bakımımız nasıl olmalıdır? Genellikle implant uygulamalarından sonra hastalarımızda eskisi gibi diş fırçalamanın gerek olmadığı, ağız ve diş sağlığı bakımın, ağız ve diş bakımına çok da önem vermek gerekmediği gibi bir izlenim oluşmaktadır. Özellikle full implant uygulamalarımızda artık tedavi bitti ve diş de mevcut olmadığı için, bütün ağızdaki protezlerin implant üzerinde olduğu için sanki onların fırçalanmaması gerektiği gibi bir e, kanı oluşmaktadır. Bu son derece yanlıştır. Bizim bundan sonrasında özellikle eskiye göre daha dikkatli ve daha titiz olmamız gerekmektedir. Günde en az iki kere dişlerimizi fırçalamalıyız ve imkan verdiği ölçüde arayüz fırçası ve diş ipi kullanmamız da son derece faydalı olacaktır. Diş bakımının yanı sıra altı aylık periyotlarda uygulama yapan hekimimize muayene olmamız, radyografi olarak herhangi bir kemik erimesi var mı yok mu ya da bir enfeksiyon oluşumu var mı yok mu, her şey yolunda mı, bunu takip etmek son derece sizler için faydalı olacaktır. Özellikle implant uygulamalarından sonra diş bakımına ekstra önem veriyoruz ve kesinlikle dişlerimizi günde en az iki kere fırçalıyoruz.